Evet değerli dostlar, hepinize hayırlı günler efendim. Bugün tefsir çekimlerimizde yüz sekizinci sure-i celile olan ve KuraniKerim'in en önemli surelerinden bir tanesi olan Kevser suresini inşallah sizlerle birlikte inceleyeceğiz, okuyacağız ve birlikte bu dersimizi ihya edeceğiz. Bizlerin tefsir çekimi sıra, sıralamasına göre yedinci bölümümüzdeyiz kıymetli arkadaşlar. yedinci suremiz ve yedinci dersimiz Kevser Suresi. Türkçe'de bildiğimiz, kullandığımız ve çokça da isim bulunan Kevser isminin inşallah bugün tezahürünü, bugün inşallah bu sureyle alakalı tüm detayları sizlere en güzel şekilde aktarmaya çalışacağız. Baştan şunu söylemekte fayda var. Şu an okuyacağımız ders, bu yapacağımız ders, şu ana kadar yapmış olduğumuz derslerde ayet sıralaması olarak, yani ayet sırası olarak en küçük sure, yani üç ayet-i kerimeden oluşuyor. Hatta Kevser Suresi ile alakalı da çok mucizeler de ifade ediliyor. on kelime. Kur'an Kevser Suresi on kelimeden oluşuyor kıymetli arkadaşlar. Her biri, e, her biri on ciltlik bir eser değerinde çok özel bir sure Kevser Suresi. İnşallah şimdi bu özel sureyi inceleyeceğiz. Bizlerin de dilinin döndüğü kadar, Rabbimizin müsaade ettiği kadar inşallah sizlere en güzel şekilde, en kısa ve özet, en öz olarak sizlere inşallah sunmaya çalışacağız. Rabbim bizleri de başarılı eylesin inşallah. Şimdi değerli dostlar, Kevser Suresine geçiyoruz. KuraniKerim'in yüz sekizinci suresi, e, tabi mushaf sıralamasında iniş sırasına göre bir rivayete göre birinci sıra diyenler bile var. E, yani birinci sıralarda diyelim daha doğrusu. Bir rivayete göre on beş on altıncı sıralarda, ama şöyle bir olay ki e, KuraniKerim'deki birçok konuya kurban gibi, efendime söyleyeyim Efendimiz'e atılan iftiralara cevap gibi, efendime söyleyeyim namazla alakalı birçok hadise ve Kevser nehirle alakalı, Efendimizin Havz-ı Kevser'i ile alakalı da çok özel malumatlar bizlere sunacak bu sure-i celile. İnşallah Rabbim güzel amel etmeyi bizlere nasip eylesin. Şimdi dersimize başlıyoruz efendim. Evet, kısa bilgilerimizi alabilir miyiz Mert Efendi'den? Evet değerli dostlar, Kevser Suresi dedik. KuraniKerim'in yüz sekizinci sure-i celilesi ve Mekke döneminde indirilmiştir ve toplamda üç ayet-i kerimedir kıymetli arkadaşlar. üç ayet-i kerime KuraniKerim'in bu özelliğiyle birlikte de en kısa suresini ihtiva eder kıymetli kardeşler. KuraniKerim'in en kısa suresidir.
Ee, biz ülkemizde de herkesin ilk ezberlediği namaz surelerinden bir tanesidir. Ee, birincisi biliyorsunuz Kul huvallahu ahad dediğimiz İhlas suresi. Bir de Kevser suresi. İnna adeyna kel Kevser diye. E, çünkü ezberlemesi kolay, okuması kolay, manası kolay derken herkesin hemen hemen yaşlarımızda, küçük yaşlarımızda şöyle hatırlarsak, geriye doğru dönersek abileri, abilerimiz, ablalarımız hatırlayacaklar. Geçmişte bu Sure-i Celile'yi ilk öğrendiğimiz Sure-i Celile'lerden. Çünkü dediğim gibi Kur'an-ı Kerim'in en küçük suresi kıymetli kardeşler. Şimdi değerli dostlar, bu Sure-i Celile önemli surelerden bir tanesi. Tekrar ediyorum, bir yüz sekizinci sure Kevser Suresi Mekke döneminde indirilmiştir ve üç ayet-i kerimedir. Ee, burada Mert kardeşimiz Medine'nin resmini koymuş. Orada küçük bir nazarlık olmuş. Siz idare edin inşallah. Buradaki ama grafiği güzel yapmış. Şöyle, cennetten bakın şöyle Havz-ı Kevser'i burada yansıtmaya çalışmış. O da güzel olmuş. Cennette Peygamber Efendimiz'e özel havuzun adıdır demiş ve e, grafiğini de gerçekten güzel yapmış. Mert kardeşimiz de burada e, biliyorsunuz derslerimizi onunla çekiyoruz. Allah razı olsun. Ve Peygamberimizi küçümseyenlerin sonunun kötü olacağını da bizlere bildirir bu Sure-i Celile kıymetli arkadaşlar. Kısa bilgilerimiz bunlardı. Şimdi inşallah ilk ayet-i kerimemize başlıyoruz. Birinci ayet-i kerimemiz. Evet, şimdi değerli dostlar, ilk ayet-i kerimemiz Kevser Suresi, zaten biliyorsunuz on kelime demiştik toplamda ve üç ayet-i kerimeden oluşuyor. Birinci ayet-i kerimemiz Estaizu billah başlıyoruz. İnna a'daynake el kevser. Okuyalım. İnna a'dayna kel kevser. Şimdi değerli kardeşlerim, burada şu hadiseyi anlatalım. Yani esbab-ı nuzul dediğimiz bu ayet-i kerimenin inme sebeplerinden bir tanesi de tabii hepsi başta Allahu alemdir. En iyisini Allah bilir ama tabii yaşanan hadiseler rivayetlere göre, gelen kaynaklara göre aldığımız kaynaklarda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz üç tane erkek evladı vardı. Bu erkek evladı en fazla yaşayan bunlardan Kasım idi. Biliyorsunuz bir de İbrahim, Abdullah vardı. Abdullah zaten vefa, doğumunda vefat etmişti Abdullah Efendimiz. Ve İbrahim, e, Hazreti İbrahim diyelim Efendimizin oğlu e, on sekiz ay gibi, on sekiz veya on dokuz ay rivayetlere göre yaşadı. Ama bunlardan uzunu Kasım Efendimiz, biliyorsunuz Efendimizin oğlu Kasım Efendimiz. Kasım Efendi de yaklaşık iki sene yaşadı kıymetli kardeşler. Ama tabi Rabbimizin takdiridir, bir hikmettir. O da en fazla yaşayan oldu ama o da iki yaşında vefat etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bir hüzün kapladı. Üç oğlunu da vefat, e, kaybetmiş. Kızları biraz daha uzun yaşadı Efendimizin. Ama e, oğullarının kaybet, oğullarını kaybetmiş olmanın e, acısıyla böyle hüzünlenirken bir de bunun üzerine Mekkeli, onun düşmanları olan Mekkeliler durur mu? Durmadılar. Ona geldiler, dediler ki ebtersin sen dediler. Bu ifade Efendimiz bu ifadeden çok ağırlandı arkadaşlar. Ebter demek yani sonu olmayan, e, kesik olan manasında, e, sonu gelmiş, özür diliyorum. Sonu gelmiş, kesik olan, sonu gelmeyecek olan manasında yani. Daha bunun nesli gelmeyecek manasında ebter dediler onlara. Şimdi bu ayet-i kerimelerin e, sonunda da göreceğiz, bu Sure-i Celile'nin sonunda da göreceğiz. Mevlamızın onlara da bir ifadesi olacak. Ama tabii Rabbimiz Peygamber Efendimiz'i aleme e, rahmet eyledi, alemlere örnek eyledi. Ona salavat-ı şeriflerle ve sadakatleriyle milyarlarca Müslüman ona bağlılığını göstererek onların, yani bu ifadeyi atanların, bu iftirayı atanlarının sonunun ebter olduğunu Allah Kur'an-ı Kerim'de, şimdi ayet-i kerimde bizlere söyleyecek arkadaşlar. Efendimiz'i milyarlarca insan seviyor ve kıyamet sabahına kadar da bir kahraman, bir lider, özel vasıflarla, sürekli salavat-ı şeriflerle, dualarla ismimizin yanında, Rabbimizin isminin yanında andığımız o mübarek güzide peygamberimiz, kainatın efendisi kıyamete kadar böyle devam ederken onların sonu aynı şekilde kıyamet sabahına kadar aleyhillâne olarak üzerlerine lanet okunarak devam ediyor arkadaşlar. O yüzden Mevla Teala buyuruyor ki ben onların sonunu ebter kılacağım, senin değil ya Muhammed diyerek burada Efendimiz'e böyle bir müjde de var. Tabi Kevser Suresi ile alakalı e, söylenecek çok ifade var kıymetli kardeşler. Çünkü Kevser, isterseniz şuraya da okuyalım bu arada. İnna, muhakkak ki biz a'daynake, sana verdik. Neyi? El kevsera, Kevser'i verdik. Tekrar ediyorum. İnna, muhakkak ki biz, aslında bakın mesela burada da biz manası kullanılmış Türkçe olarak. Bu muhakkak ki olması gerekiyor. Çünkü şedde biliyorsunuz muhakkak tahkiki ifade eder. İnna, muhakkak ki biz a'daynake, sana verdik el kevsera, Kevser'i. Şimdi burada aslında ben sabahtan belli başınızı ağrıtarak şurayı anlatmaya çalışıyorum. Aslında sadece Kevser kelimesini anlatmaya çalışıyorum. Kevser kelimesi, Kevser yani Arapça peltek, Kevser kelimesi Arapçada birçok manaya delalet ediyor. Bu Kevser suresinde de müfessirlerimiz tam altı mana vermişlerdir. Ama en yaygın ve cumhurun görüşü dediğimiz en çok görünen e, rivayet şudur ki Kevser nehirde Peygamber Efendimiz'e verilen cennetin, e, özür diliyorum, ırmağın adıdır. Bir nehrin adıdır. Cennet ırmaklarından biridir. Bu ifadeyi de İbn Abbas Efendimiz rivayet ediyor ki en sağlam görüş budur. İbn Abbas Efendimiz'in tefsiri de biliyorsunuz en sağlam tefsirlerdendir. O yüzden bu ifadeyi Ee, İbn Abbas Efendimizin e, tabiriyle, İbn, İbn Abbas Efendimizin rivayetiyle en çok görüş olarak bu görüşü alıyoruz. Ama buradaki Kevser manasına namazı verdik denilmiş olabilir. Zaten Kevser aynı zamanda çok hayır, bol hayır, bol e, bol iyilik manalarına da gelir kıymetli kardeşler. O yüzden biz sana bolca hayır verdik, bolca dua verdik, bolca iyilik verdik manalarına da gelir. Ama dediğim gibi tekrar ediyorum, çok da başınızı şişirmeyeyim. En yaygın görüşe göre Kevser Kur'an-ı Kerim'de bir e, zikredilen bu Kevser kelimesi cennette bir ırmağın, bir e, cennetteki bir nehrin e, adıdır. Peygamberimizin nehridir. Peygamberimize e, hediye olarak verilmiştir. Ve inşallah kıyamette sadece bir rivayete göre Sahabe-i Kiram Efendimiz sordu, bu, bu nehirde kimler olacak? Peygamber Efendimizin bununla alakalı birkaç ayrı mekanda bununla alakalı müjdeleri vardır. İşte gençliğini Allah yolunda adayan genç bir ifade, bir hadis-i şerif. Başka bir rivayette e, dünyada bana bağlılığını, salavat-ı şeriflerle bana bağlılığını gösteren mümin gibi böyle birçok hadise ayet, e, hadis-i şeriflerde mevcut kıymetli kardeşler, hadis kaynaklarımızda. O yüzden inşallah bu Havz-ı Kevser'de dünyada Efendimiz'i yaşatan veya yaşatmaya çalışan bütün Müslümanlara inşallah cennette Efendimizle beraber bu Havz-ı Kevser'de toplanıp cem olup inşallah onun suyundan içmek ve onun e, gölgesi altında gölgelenmek bizlere nasip olsun diyorum. Şunu da söyleyeyim, e, birçok kaynakta, hadis kaynaklarında şu ifadede geçer. E, Kevser havuzunun suyu sütten beyazdır. Bakın sütten beyazdır. Tadı da baldan tatlıdır. Bakın rengi sütten beyaz, baldan tatlıdır. Bu hadis-i şerif, bu ifadede Efendimiz birçok kere, birçok kaynakta bu kaynak, bu hadis-i şerif var kıymetli kardeşler. O yüzden özel bir Havz-ı Kevser diyelim. İnşallah yeteri kadar bilgi verdiğimizi düşünüyorum. Tabi dediğim gibi ama bu ciltler dolusu kitaplar yazılır bu konuyla alakalı. Çok geniş bir konu yani. Kevser Suresi. Daha birinci ayet-i kerimedeyiz. Herhalde bir on dakika oldu. O yüzden son bir mana verip devam ediyorum. İnna muhakkak ki biz a'daynaki sana verdik. Neyi? El Kevser'a, Kevser'i. İkinci ayet-i kerimeyi alabilir miyiz? Evet. Birinci ayet-i kerimemiz buydu arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz dersimize. Ve ikinci ayet-i kerime. Fasalli. Fesalli li rabbike venhar. Şimdi tekrar ediyorum. Fasalli, öyleyse kıl veya namazı kıl. Kim için? Li rabbike. Rabbin için namaz kıl ve venhar ve kurban kes. Venhar ve kurban kes. Şimdi Tekrar ediyorum arkadaşlar. Kevser Suresi, suresi KuraniKerim'in en kısa suresidir. üç ayet-i kerimedir, on kelimeden oluşur. yüz sekizinci suredir. E, nüzul sıralamasında da on sekizinci suredir. Ancak ama manaları, delalet ettiği manaların her biri inanın ciltler dolusu kitaplara eşdeğerdir. Şimdi burada namaz bir konu, Rabbimiz için yapılan ibadetler bir konu ve kurban zaten başlı başına bir konu. Ama kısaca şöyle anlatalım. Fesalli li rabbike, Rabbin için namaz kıl, venhar ve kurban kes. Bu birkaç manaya geliyor arkadaşlar. Bir rivayet, bir ifade, e, kurban namazı, hani kurban kestikten sonra namaz kılıyoruz ya, bu namazın ifade edildiği kastedilmiştir diyen alimlerimiz vardır. Namaz ayrı bir ibadetle sadece Allah'a yapıldığını göstermek için vurgulanmıştır diyenler vardır. Ve venhar kelimesinde bu kurbanın gerçekten sıkıntılara karşı kesilen kurban mı? Kurban bayramında kesilen yevmel ait, bayram gününde kesilen kurban, vacip kurban mı? Veya adak kurbanları mı? Nafile kurbanlar mı? Sadaka kurbanlar mı? Bu tam olarak burada ifade edilmediği için cumhur görüşe göre yine bu kurban bayramında kesilen kurban ifadesidir. Kıymetli kardeşler, o yüzden kurban atamız Adem Aleyhisselam'dan belli gelen bir ibadettir. Sadece İslam dinine mahsus değildir. Tüm e, bugüne kadar gelen Rabbimiz tarafından da gönderilen bütün e, uygulamalarda kurban hep vardır. İnsanoğlu var oldu Adem Aleyhisselam'la ve kurban hep var oldu arkadaşlar. Kurban hep vardır. Atalarımız için de çok kıymetli bir ibadettir. Kurban kesmeyi sever bizim e, atalarımız, ecdadımız, yedirmeyi, içirmeyi, etini paylaşmayı. Kurban çok kıymetli bir ibadet oldu. Ve sadece Müslümanlara veya peygamberimize veya asr-ı saadet dönemine ait değil, dediğim gibi Hazreti Musa döneminde de, İsa döneminde de, Tevrat döneminde de, Zebur'da da, İncil'de de, e, hatta bunların hepsinden de öte te Adem Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam'a gidiyorum. Yani bir kitap yok, sahifeler gönderilmiş. Şit Aleyhisselam döneminde de, Nuh Aleyhisselam döneminde de, daha da geçmişe gittiğimizde Şuayb Aleyhisselam, İdris Aleyhisselam, daha da geçmişe gidiyorum Adem Aleyhisselam. Adem Aleyhisselam'dan beri, var olduğu günden beri dünya kurban hep vardı. Biliyorsunuz Habil'le Kabil'in kavgasının sebebi neydi zaten? Kurbanla başlamıştı. Yani dolayısıyla ilk insanla birlikte velhar aslında sadece İslam dinine ait bir emir değil. Velhar Adem Aleyhisselam'ın evlatlarına dahi e, ait olan bir emirdi kıymetli kardeşler. Velhar yani kurban. <clears throat> Evet. Şimdi bunu da inşallah elimizden geldiği kadar açıklamaya çalıştık. Fasalli li rabbike, Rabbin için namaz kıl ve velhar ve kurban kes. Ve şimdi son ayet-i kerimemiz. Zaten dedik ya üç ayet-i kerime. Son ayet-i kerimemizi alalım. <clears throat> Son ayet-i kerimemiz Peygamberimize ebter diyenler vardı biliyorsunuz. Ee, sonu olmayan, kesik olan manasında. Şimdi bu bunun cevabı geldi. İnne muhakkak ki şanieke huvel ebter. İnne muhakkak ki şaniyeke, sana buğz edendir. Yani sana söylenenler, onlar var ya sana e, kinle bakanlar, buğz edenler, huve, huvel ebter. Sonu kesik olan onlardır. Aslında burada <clears throat> tabii hüve onlar manasını çıkartamayız burada. Hüve bir, bir şahsa, bir kişiye e, ifade edilir. Hiye olsaydı bir kadın olurdu. Hüve bir erkeğe burada gönderilmiştir ama burada da birkaç rivayet olduğu için tam net bir ifade yine kullanmamakla birlikte bir şahıs da burada kastedilmiş olabilir. Bir mana, diğer bir mana, toplu bir e, Efendimiz'i alay etmek için toplu birkaç kişi geldiler. İçlerinden biri bu ifadeyi kullandı. Bu zamiri ona çeviren alimlerimiz de vardır kıymetli kardeşler. Dolayısıyla huvel ebter, Allah buyuruyor ki sonu kesik olan, sonu ebter olan onlardır. Ebter biliyorsunuz sonu kesik, yani soyu gelmeyen manasındaydı. Tekrar ediyorum, Peygamber Efendimiz, e, Abdullah Efendimiz zaten bebek yaşta vefat etti. İbrahim Efendimiz on sekiz ay veya on dokuz ay gibi bir süre yaşadı. En çok iki yaşını ge- ge- biraz geçen Kasım Efendimiz'di. Efendimizin oğlu, erkek oğullarından. E, o da vefat edince artık Peygamber Efendimiz'e gelip bu ifadeyi kullandılar. Yani ebter dediler. Sonu kesik dediler. Bu ifade üzerine Mevla da buyuruyor ki ey Habibim, sana diyenlerin sonu ebterdir. Bak sana buğz edendir. Hüvel ebter. O, o, o ebterdir. O kesik olandır. O, o sonu olmayandır. Manasını burada vermiş olduk kıymetli kardeşler. Toplu mealde alabilir miyiz? İnşallah. Evet, son olarak şimdi inşallah toplu mealde alalım kıymetli kardeşler. Tekrar ediyorum. Kevser Suresi yüz sekizinci sure KuraniKerim'de. E, toplu meali olarak da Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla bir, Resulüm şüphesiz biz sana Kevser yani bol nimet, ilim ve büyük şeref verdik. Kevser'in böyle bir manası da var. Başta dediğim gibi bol hayır ve bol nimet ve ilim manasına da gelir. İki, sen de Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. İki, üç, gerçek şu ki soyu kesik olan yani ebter olan diyerek seni ayıplanmaya kalkışanlar var ya, işte soyu kesik olanlar da zürriyetin ta kendisi işte odur manasını verdik. Üç ayet-i kerime. Üç ayet-i kerime ama KuraniKerim'in neredeyse yarısına bedel kıymetli kardeşler. Mana ve anlam olarak çok derin Kevser Suresi. İnşallah kıymetli bir sureyi huzurlarınızda incelemeye çalıştık. Rabbim kabul buyursun. İnşallah tekrardan yedinci bölümü bitiriyoruz değil mi? altı, yediyi bitiriyoruz. sekizinci bölümde tekrardan sizlerle buluşmak üzere. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.